Psikolojik destek almaya genelde biraz geç kalabiliyorlar.
Hmm.
Kendiliğinden geçmesini bekliyor genelde kişiler bu süreçlerin. Ama şunu çok net söyleyebilirim. dört haftadan uzun sürüyorsa bu bizim destek almamız gerektiği noktadır.
Mesela burada Senem Aris Pekkan işte böyle bir şu anda bence bir travma yaşıyor.
Eee, kronik hastalıklar zaten travma sonrası stres bozukluğu olarak ilişkilendirilir. Biz kanser, diyabet, işte yani sonuçta ne aslında neyin yasını tutuyor kişi?
Hmm.
Geçmişteki sağlıklı halinin, oraya veda etmiş. Hmm. Şu anda hayatında bir hastalık olgusu var ve bu hastalıkla başa çıkmaya çalışıyor.
Vay be.
Doğal olarak orada aslında beraberinde hem bir yas hem de bir travma geliyor. Ee, ama şöyle bir şey var, herkes de aynı işlemiyor. Yani aslında baktığımız zaman yine bireysel bir süreçten bahsediyoruz. Neden? Ya şöyle düşünün, e, çok talihsiz bir deprem yaşadı Hatay. En yakın zamanda olduğu için tekrar hani herkese geçmiş olsun. Ama orada birçok insan hayatlarına devam edebildi. Ama bir kısım var ki devam edemedi. Travma sonrası stres bozukluğu kaldı. Biz bunu nasıl tanısını koyuyoruz? İşte tekrarlayan kabuslar, günlük hayatta adapte olamamak.
Sismik. Sismik problemleri var. Deprem mi oluyor? Her saniye.
Hı hı.
E tabii ki.
Yatarken sıçrıyorlar, otururken sallandık mı durumu çok fazla var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun da bir adı varmış şimdi. Kayıtlara geçmiş, unuttum şimdi ne olduğunu.
Ee, yani travma sonrası stres bozukluğunun bazı belirtileri var. Genelde bu belirtiler dört haftadan sonra hani akut durum devam etmediğini farz edersek ortadan kalkıyor.
Hı.
Ama dört haftadan uzun sürdüğü zaman yani iştah kaybı, uyku bozuklukları, günlük hayata adapte olamama, kaygı, her an başına bir şey gelecek hissi, işte çocuğunu sokağa çıkartmama, hani dediniz ya işte kendi dışarı çıkmama gibi böyle
Kendini dışarı çıkmama.
Evet.
uçsuz bucaksız onun tanı kriterleri var. Bu artık bizim e, işlevselliğimizi bozuyor. Yani işlevselliğimizin bozulduğu noktada bizim evet hemen bir destek almamız gerekiyor.
Ama geç geliyorlar size. Dört haftadan daha geç. Bir sene sonra.
Maalesef ki daha da uzun sürebiliyor.
Vay be.
Öfke problemleri çok fazla oluyor.